Phoenix Farm serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugünkü slotumuz Bulture ve Bulture'nin boss'u olacak. Boss niye arkaya gitti ya? Onu neyse onu birazdan keseriz, ön tarafa alırız. Şimdi Genie'yi başlatıp öyle söyleyeceklerime başlayacağım. Şöyle hızlıca bir kontrol yapalım. Coin'imiz 0. Kestiğimiz mob 5000. 5 bölüm çektik ve hepsini sadece biner tane kestik. Fazlası yok. Şöyle üstümüzde 100 tane DC flash aldık. Draki tarımızdan old itemları aldık. Bundan sonra biraz daha sağlam vuracağız. Şöyle bir tane de artı 8 FP'miz var ama HP'miz yetmediği için takamadık onu. Her neyse şöyle önce bir başlatalım geniye Bismillah'la. Şöyle başlasın. Zaten tek atacak. Hiç kaçarı yok. Şunu ama çıkaralım ondan. DC flash'ları bastı mı? Basıyor ufak ufak. Aynen. Şunu da bir gidip alalım oradan. Ondan sonra başlayalım ne edeceksek. Dayıoğlu senin buraya ne işin var ya? Seni nasıl alacağız? Alamıyoruz. Ulan, her bölümün başına böyle bir aksilik yaşıyoruz ha. Her neyse o birazdan gelir bu tarafa. İsterseniz şöyle bir güncel farm tablomuzu bir inceleyelim. Şöyle soldan. Şu ana kadar geçtiğimiz bölüm Gavolt'tan sadece zarar ettik. 101K. O da zarar değil. İtemlarımız sadece halen daha satılmadı. Satıldığı zaman güncel dropların şeyini, coin'ini tekrar tablomuzda güncelleyeceğiz. Şöyle hızlıca bir bu yeni slotumuzu bir değerlendirelim. Iron Bar atacak bol bol. Bunları hatırlıyorsanız Vulkanlardan da almıştık ve 1.5K'da satmıştım onları ben pazarda. Normalde en düşük pazarda fiyatı 3K'ydı ama ben hızlı bir şekilde gitsin diye 1.5K'dan satmıştım. Onun dışında şunlar bir işe yaramayacak. Bosslardan şöyle pot alırız. 5K'dan satarız. Unique silah falan alma ihtimalimiz var bosslardan. Geniye'miz 25 dakikadan baz alacağız. Ona göre bakalım ne kadar bir geniye harcayacağız ve ne kazanacağız. Coin'imiz gayet güzel. 500, aynen 500 coin alıyoruz. Gayet tatlı bir coin geliyor oradan. Bakalım bu şekilde umarım bol bol drop'umuz olur. Yani önceki bölümlerde de söylediğim gibi yani farm slotu olsun olmasın her slotu 1000x şeklinde farmlayacağız. Yani normalde hani Bulture farm slot yani en fazla ne atabilir, ne kadar atabilir, pek bizim için bir şey yok. Yeter ki slotu bir tanıtmış olalım.
Ve 1000x şeklinde farmlayıp en sonunda kar mı zarar mı hep birlikte göreceğiz. Bölümümüz başlıyor. Şimdiden beğenileri atarsak çok sevinirim çünkü aşırı derecede bir beğeni sıkıntısı çekiyoruz. Telefonla izleyenler de hype'larsa çok çok mutlu olurum. Ben bu şekilde başlıyorum. Bir drop olduğu zaman kayda girmeyi düşünüyorum. Çünkü bu kısımlar fazla uzasın istemiyorum. Baktık çok değerli bir drop'umuz olmasa ara ara arşivimizi kontrol etmek için bilgi veririm. Şimdiden keyifli seyirler. Slotta şöyle bir sıkıntı var. 5 tane çıkıyor ve çok yavaş çıktığı için bayağı bir geniye yakacağız gibi gözüküyor. Bayağı bekliyoruz çünkü dakika geçiyor. Onun dışında da yani şu ana kadar bir çöp, çöp falan tarzı bir şey atmadı. Sürekli bundan atıyor. İşte bir de Iron Bar atıyor. Yani Iron Bar atması güzel, yani bizi toparlayacak ama bu hiçbir işe yaramıyor. Ne satılıyor ne bir şey ediliyor. Elmamızı da alıyoruz. Bunları da bildiğiniz üzere 1K'dan çok rahat bir şekilde satabiliyoruz. Kayda girdim. Bu yeni videom kanalımızı yeni keşfedenler için her zamanki gibi duyurumuzu yapalım. Zero'da asıl çarımız 83'e 6 mage etkinlik PK yaparak magemize item diziyoruz. Yan çarlarımız var. Bir tane Draki çarımız var. Şu gördüğünüz old tax setti. İşte artı 8 FP parçaları var. Böylelikle onunla da sadece günlük Draki girerek magemize ekstradan bir gelir sağlıyoruz. Bu da normalde magenin Draki çarı ama böyle bir konsept başlattığım için böyle tüm slotlar 1000x şeklinde farmlama konsepti. Bunu hızlı bir şekilde Draki'ye hazırlamadım ve böyle bir seviyeden itibaren Moradon'dan başlayıp oradan Folk Village'ye, Folk Village'den Luferson'un, Delos'a, ileride imkanımız olursa boş bulabilirsek CZ'ye, yani aklınıza gelebilecek tüm mobları 1000 tane kesme şartıyla böyle farmlıyoruz ve başta gösterdiğim tablo gibi ne elde ettik, ne kadar şey yaptık ve özellikle videonun sonunda kar zarar tablosu yapıyoruz ve ondan sonra da güncel farm listemize karını zararını neyse ekliyoruz. Böyle bir değişik bir seri yapıyoruz. Yani bizdeki olay şu, hani şu item 10 coin de ediyorsa bunu saklıyoruz ve 10 coin'e gidip NPC'ye satıyoruz. Yani tamamen şeffaf bir şekilde her slotu farmlıyoruz. Dediğim gibi hiçbir slotu atlamayacağım yani elimden geldiğince. Şu ana kadar buraya gelene kadar sadece Kekon Kaptan'la Warrior'u atladık. O da hiçbir türlü boş bulamıyorum orayı. Kopsurlar sağ olsun hiç aman vermiyor. O yüzden orayı şimdilik bekletiyorum.
Ara ara gidip kontrol ediyorum zaten. Hani bir şey olur da boş bulursam orayı hızlı bir şekilde kaydını alacağım zaten. Onun dışında da dediğim gibi yani farm slotu olsun olması, mesela en güzel örneklerden bir tanesi de Folk Village'de işte Paralzer mi nedir öyle işte akreplerde işte Pinzer, Scorpion falan o slotlar normalde farm slotu değil mesela. İşte ne bileyim Skeleton slotu olsun. Yani birçok öyle slotlar var. Hiçbir şekilde farm getirisi olmayan slotlar. Normalde öyle bildiğimiz slotlar. Çünkü görev yapmak için veya level kasmak için kestiğimiz zaman hiçbir türlü item yönünden bir şey atan slotlar değildi onlar ama bakalım 1000x şeklinde kestiğimiz zaman o slotlardan bir şey alabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Şu arkadaş bir aşağı gelse az bir şey daha gelemiyor. Oraya takıldı kaldı. Neyse onu ben birazdan haşlarım zaten. Yani demem o ki bu şekilde böyle güzel bir seri başlattık. En tatlı kısımda böyle şeffaf şeklinde dediğim gibi tablo halinde A'dan Z'ye tüm detayları inceliyor olmamız. Böyle şeylerden çünkü gerçekten çok keyif alıyorum. Şu an için hiçbir drop'umuz yok. Sadece elma ile iron bar atıyor. Onun dışında şöyle bir tane çöpümüz var. Kesmeye devam ediyoruz. Öyle slot bayağı yavaş çıktığı için bayağı uğraştıracak biz. O yüzden ben fazla uzatmayayım. Tekrar ara ara bilgi veririm size. Bir de dostlar şeyin aslında farkındayım. Bir arkadaş yorumlarda da demişti. Yanlış değilsem Kekonları farmlarken hani şu levelde gitseydin daha iyi olurdu gibisinden MS drop'u açısından falan. Mesela önümüzde ne var? Keylan ve Orc Watcher slotunda da aynı şekilde level olayları var. İşte MS falan almaya daha elverişli olduğu için ama hani ben şu yönden bakıyorum olaya. Çünkü her slot öyle level yönünden bakarsak bayağı seçici olmamız gerekiyor. Atıyorum şu noktaya 30 levelde gitmemiz lazım. Şu noktaya 20 levelde gitmemiz lazım. O bizi bayağı yorar. Ya ben daha çok birden başlayıp hani bir level bir level worm işte hem coin alabiliyoruz her slottan. Normalde atıyorum 50 levelde gelip işte Silan slotunu farmlasam coin alamayacağım ama dediği gibi belki de işte MS'dir işte veya işte çöptür daha çok alacağım ama o farmın farklı bir boyutu oluyor. O yüzden biz hem slottan coin'imizi de alıyoruz hem de Kafa kafaya bir slot olduğu için daha bir detayını görmüş oluyoruz. Tabi diğer türlü hani bazı slotlar vardır. Adamlar level düşüyor orayı farmlamak için. Ama o işler biraz karışık işler ki zaten o tip slotları zaten nasıl farmlayacağız ondan hiç şeyim yok. Baksana adam şurada Giant vulkanları da kesiyor yani. Önceden sadece oradaki silahları keserdiler. Şimdi vulkanları da kesiyor ve bizim bir sonraki farm slotumuz Giant Vulkan olacak. Umarım yani yavaş yavaş iş sıkıntıya binmeye başladı. Yani bu çizgiden itibaren slotları biraz boş bulmamız zorlaşacak ama olsun, her server'a girip deneyeceğiz. Bir de yani şöyle bir şey var zaten. Zero'nun en güzel yanı hani her düşürdüğün item'ı, yani pazara koyulacak her item'ı eninde sonunda satabiliyorsun. Mesela iron barları sattık, işte elmaları satıyoruz. Dandik dundik kalkanlarımız vardı. Yani bölümün başından beri sakladığımız. Yani her malın Zero'da bir alıcısı var. Sadece o alıcıyı pazar kurduğun serverda denk düşürmek önemli. Biz Z4'e bazen kuruyoruz. Bazen Z5, Z6, Z7. Yani o sıra hangisi sıra saymıyorsa veya az sıra sayıyorsa oraya kuruyoruz ve öyle oluyor ki bazen çok hızlı satıyoruz. Bazen işte bekle babam bekle, halen daha hiçbir item'ımız satılmıyor. Z3'e zaten daha bu zamana kadar Zero'ya geçeli galiba bir kere girdim. O da Mage'yi ilk aldığım zaman. Yani öyle bir sıkıntı oluyor ama eninde sonunda o item satılıyor. Çünkü mutlaka birine bir item lazım oluyor. Yeter ki onu o arkadaşı pazar kurduğun server'a denk düşürmen lazım. Uzun süre zaten eğer bilgisayarınız pazardaysa eninde sonunda bir şekilde satıyorsunuz onları. Ben bakmayın şimdi depodaki satılmayan itemları göstermedim ama Giant Gavolt önceki bölümümüzün sonunda zaten tüm elimizde kalan itemların envanterimize almıştım. Tek tek açıklamalarını yapmıştım. Çok hızlı bir sürede bu kaydı almaya geçtiğim için pek fazla pazarda kalamadı itemlarımız. Zaten 30 level olacağız. Artık bundan sonra itemları diğer çara geçirip pazar kurma derdimiz de olmayacak. Direkt bu çarla işimiz bittiği zaman pazarımızı kuracağız. Her neyse yani demem o ki farm olarak işimiz zorlaşıyor ama item düşürdüğümüz zaman satma konusunda emeklerimizin karşılığını çok şükür bir şekilde alıyoruz. Ama bu Bulture slotu bize gerçekten zarar yazacak galiba. Daha 157 tane kestik. 25 dakikadan not almıştık. 15 dakikası 16 dakikası gitti. Bakalım hayırlısı, şu an için Bir şey yok gibi gözüküyor ama olsun. Açılacaktır illaki slot. Artık açılsa ne atar? Tek umudum boss'undan var. Hani boss'undan böyle silah milah bir şeyler olup bir şeyler almaya başlarsak o zaman bizim için daha iyi olacak. Ben devam ediyorum. Bir sonraki kayıtta görüşürüz. Evet beyler, ilk drop'umuzu gösterelim. Old Wizard Staff. Şöyle çok tatlı bir staff. Bilmiyorum kullanan neden var mı ama sonuçta düşürdük mü düşürdük. Bosslardan aldık. 300-500K'lara pazarımıza ekleyeceğiz. En azından yarım saat geniye masrafımız 400K. Yani bunu 400K'dan satmaya uğraşacağım. Çünkü burada bayağı geniye yakacağımız için yarım saatini kurtardık, öyle söyleyeyim. Yani ben hesaplara böyle bakıyorum. Daha iyi oluyor. Bu arada level aldık. 29 olduk. Biraz HP'ye vereceğim şu HP seti giyebilmek için. Bu şekilde devam edelim. Drop'u göstereyim dedim. Dediğim gibi yani bu slottan boss'undan alırsak bir şey alırız. Şöyle tekrar bakmak gerekirse 185 oldu. Zaten önceki kayıttan sonra pek fazla geçmedi. İlk drop'umuzu aldık. Bu arada yeni izleyenler arkadaşlar için tekrar bir bilgilendirme yapayım. Sarımızı asas yapacağız ama şöyle bir şey geldi aklıma benim. Şimdi o kaçtaydı? 400'de. Şimdi search'e 30 vereceğim. Tamam, 30'dan sonra daha hiç buraya vermeyeceğim. Normal Assassin'e devam edeceğim ve ikinci işte ekstra puanımı da Arch vereceğim. Niye diyeceksiniz? Zaten 400 defanstan sonrası bizim bir işimize yaramaz. Bunun kaç levele gideceği belli değil. 60-70'lere kadar gitse yeter. Asas olacağız çünkü Luferson'a geçtiğimiz zaman çoğu slotu ilerleyen slotlar böyle tek başımıza okçu halimizde kesemeyeceğiz. O yüzden mecbur dagger takıp Genie'ye combo şekilde asas olmamız gerekecek. Bir artı 7 şart bir şey alırız eline. Bir de MP rek yani knife alırız. O tarz takılmayı düşünüyorum. E, ikinci şeyi arch vermemin sebebi de en azından şuralara gelmez de nereye gelir? Ya şuradan şöyle 25'lere kadar falan getirirsek, şu perfect shot açabilirsek bazı slotlara böyle gene şey okçu olarak işimize yarayabilir. Zaten dediğim gibi bu çarın pek bir hedefi olmadığı için bu konsept dışında, o yüzden skill'leri o kadar düzenli olmasının bizim için bir önemi yok. Bunu da böyle tekrar araya sıkıştırayım, haberiniz olsun. Sonra yarın bir gün burayı açtığım zaman bu adam ne yapıyor demeyin yani 3 tane oraya vermiş, 5 tane oraya vermiş. Bu şekilde yapacağım. Gayet de mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bu bir farm çarı. O şekilde daha iyi verim alırız ondan. Bu şekilde devam ediyorum ben. Başka bir drop'umuz bir şeyimiz yok. Olunca tekrar gelirim. Şöyle bir genel kontrol yapalım. Çünkü 500 mobu geçmişiz. Niye basamıyoruz? Şunu da bir keseyim.
Şöyle arşivden bakalım. 509 mob kesmişiz. Yani yarısına geldik. 30 buradan 55 dakikadır slottayız. Yani hemen hemen bir saatlik geniyemiz kullandık. Yani elde avuca sığar bir drop'umuz yok. Old Wizard Staff'tan sonra zaten başka bir drop'umuz yok. 268K coin birikmiş üzerimize. 60, 67 tane elma, 73 tane de iron bar var. Yani bilmiyorum. Şöyle bir yarım daha keseceğiz. Şöyle başlatalım. 800K şu an bir masrafımız oldu zaten. Niye atmıyor? Ha, okumuz bitmiş. 800K bir geniye masrafımız oldu zaten. 800K'lık bir karımız oldu mu dersen şunu 400'e satsak 500, 600, 700, şunlarla birlikte 800. Yani şu an kafa kafaya diyebiliriz hemen hemen. Şunu tabi 400K'larda satabilirsek. Yani şu an bir tane daha bunun ayarında bir şey almamız lazım ki en azından ikinci bir saati de tamamladığımızda zarar etmeden slottan çıkalım. Bilmiyorum, şu an işler pek yoluna gitmiyor ama bakalım yani sonuçta dediğim gibi kar beklemiyorum. Yeter ki çok büyük zarar etmeyelim slottan. Böyle bir tur üstümüzü hafifletelim. Ya bu çöplerin de zaten para edeceğini düşünmüyorum. O yüzden pek fazla da umudum yok onlardan. Yani şu yüzük dışında şöyle old silahlar atsa çok tatlı olacak. Aa, şöyle de 30 level olduk. HP'ye vermeye devam edelim. Coin'imiz kesilmez değil mi? 30 level olduk diye. Kesilmez büyük ihtimalle ya. Böyle bir tane keselim. Çünkü bunlar öyle aşırı da şey bir lot değil. Yok, devam ediyor aynı. İyi, bu şekilde devam edeyim ben. Ara ara tekrar bilgi veririm artık. Evet beyler, bu slottan da şöyle kahramanımız tamamen bizi kurtaran itemlardan biri geldi tekrar. Maul artı 7 250K'lardan satıyoruz bunları. Depoda önceki farmladığımız yerlerden de bir yanlış değilsem 4 tane veya 5 tane var. Pazar pek kuramadığım için, hani çok kısa süreli kurduğum için sadece ilk böyle Kekon'dan mı Bandikot'tan ne almıştık? Bulkan'dan da olabilir, hatırlamıyorum. Sadece onu 250K'dan satmıştık. Onun dışında geçen işte Gavolt'larda 3 tane falan çıkardık. Onlar da duruyor. Önceki slotlardan da bir tane veya iki tane duruyor. Yani güzel. Bu satılıyor yani 250K'dan satılıyor. 300K'dan da son zamanlara koymaya başlamıştım. Ya bunu alan fiyatına bakma. Yani ben bile Mage ile bazen çok değerli bir şey basacağım zaman çok fazla pazar dolaşmaktan sıkıldığım için direkt ilk girdiğimden hiç fiyat bakmadan artı 7 artı 8 yakmalık çekiyorum. O yüzden yani bunlardan bol bol atsın, her türlü satarız onları.
Güzel oldu. Yani şunun ayarında değil. Hani belki bunu 400'e satamayacağız ama en azından bir tane daha artı 7 alırsak çok tatlı olacak. Bakalım şu boss'tan bir old silahımız var mı? Yok. Hep yüzük atıyor. Neyse en azından artı 7 buradan da aldığımız iyi oldu. Bu bayağı bir kurtaracak bizi. Şimdi devam edelim. 5'i tekrar alırız. Evet dostlar, diğer geniye paketinin de bir saatini kullandık. Yani toplam 1 saat 25 dakikadır slottayız. Şöyle bir durduralım. 463K coin kasmışız. İşte öyle çöpler gene bildiğiniz gibi. Şu ikisi dışında ekstra bir drop'umuz yok. Arşivimizden de bakacak olursak 878 tane kesmişiz. Yani bir 120 tane daha falan keseceğiz. Acayip yordu slot. Şöyle yordu. Yani bir şey atmıyor. Saatlerce kes kes kes. Çok yavaş çıkıyor. Zaten o ayrı bir yoruyor insanı. Hani tamam Geniye'ye kestiriyoruz ama bayağı uzun sürdü gene de. Şöyle bir sıkıntı var. Bir saat yani 1,5 saat bize 1M 1M 200K'ya mal oluyor. Şu an tabii daha fazla olacak. En azından bir hiç değilse bir 15-20 dakikada belki de yarım saatte böyle devam edeceğiz. Yo, yarım saat sürmez de yani bir 10-15 dakika sürer diye tahmin ediyorum. 1M 200K'nın bile şu an 800 desek yani şunları tamam hadi maulu sattık. Yani şunu ve Iron Bar elmaları yani kesin satmamız lazım ki farm kafa kafaya veya bir ufak karla sonuçlansın. Yani depoya da önceki bölümlerden kalan elmalar var. Bunlar da var. Bir 600-700 tane elma oldu. Bir iki kere pazarda toplu sattım. 300-400 tane falan sattım ama artık daha satılmazsa eğer yani çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Aynı şekilde Iron Bar'lar da öncekilerini Vulkan'dan gelenleri hızlı şekilde sattık ama inşallah aynı hızla bunları da satarız. Çünkü bu slot gerçekten hiçbir şey atmadı. Atmıyor da yani. Boss'u da hiçbir şey atmıyor. Ha, bir tane böyle attı kaldı. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir daha bakayım. 104 tane kaldı. Şu 104 taneyi de bir halledelim. Ondan sonra hatta ben şöyle yapmayı düşünüyorum. 5 dakika sonra tam 1,5 saat oluyor geniye. Çünkü diğer geniye 25 dakika kullanmıştık. Şöyle 5 dakikada geniye ile döneyim. Kalanını elle halledeceğim. Çünkü geniyeyi düz hesaptan hesaplayalım 1,5 saat diye. Ben böyle biraz daha takılayım. Büyük ihtimalle son 5 tane kala falan kayda girerim. Şöyle bakıyoruz. Son 6 tane kaldı. Şunları da kestik mi bitiyor zaten. Dediğim gibi geniyi 55'e bıraktım. Parça geniye ile birlikte toplam 1,5 saat bir geniye kullandık. Onu öyle hesaplayacağız. Şöyle şu 3 taneyi de alalım.
Var mı bir drop'umuz, son son bakalım. Yok. Şöyle tohumumuzu atalım. Neredeyse her slottan şundan her mob'dan 60 neredeyse 700'e yakın düşürmüşüz. Şöyle kontrolümüzü yapalım. Tam 6000 oldu. 1000 adet BULTURE kestik. Şöyle çöplerimizi bir hızlı bir şekilde satayım ben. Evet, şu iki parçayı da sattık. 558K coin gelmiş slottan bize. Dediğim gibi bir buçuk saat geniye kullandık. Masrafımız 1M 200K. 500K'sını çıktığımız zaman da 700K, 650K falan bir halen daha geniye masrafımız var. Düşen itemlar ise şöyle gördüğünüz gibi şunlar. Bunlar hiçbir türlü bir işe yaramıyor. Burada bir görev bir şey vardı diye hatırlıyorum. Eğer işe yarar bir şey varsa verelim onu. Aradan çıksın. Ne diyor? Geç. Geç. Ne veriyor bu? 27 yok. Gerek yok. Şöyle salladık onu çöpe. Bunlar dursun. Potları hiçbir şekilde ne şey yapıyorum, hesaplıyorum ne de satıyorum, ediyorum. Böyle bazı slotlar olur. İşte şu skill'i kullanmamız gerekir. Öyle dümenden bunu koyarız ona. Cebimizden masraf etmemiş oluruz. Şöyle 36 tane de depoya vardı zaten. Şimdi ne yapacağız? İnşallah 300-400 K'lara şunu okuturuz. 250K'da bu desek. Şunlar 1K, 1.5K yani satılırsa eğer geçen günkü gibi zararımız olmayacak. Bir ufak da kâra geçeceğiz ama önemli olan tabi bunları satabilmek. Zaten artık 30 level olduk. Kendi çarımızda pazar kurabileceğiz. 30 tane de DC flash harcamışız. Ben şimdi bir pazar işlerine geçeyim. Her zamanki gibi 6 saat ile bir gün arası böyle bir pazar işlerine uğraşacağım. Satabildiğimizi satalım. Ondan sonra bir kar zarar hesabı yapalım. Tablomuzu verelim ve ufaktan bölüm sonu yapalım. Biri de çıkıp demiyor ki 30 levelde neyin pazarını kuruyorsun? 35 level olmamız gerekiyor. Bir ufak şaşırdık. Tüm itemlarla şöyle üstüme almıştım. İşte Worm'dan kalanlar, işte Gavolt'tan kalanlar vesaire. Önceki bölümleri izleyenler bilir zaten hangi itemları nereden çıkarmıştık diye. Şimdi yapacak bir şey yok. Şöyle yeni izleyen arkadaşlar için bu zamana kadarki farmdan kalan itemlarımız bunlar. Bir sürü artı 7 maulumuz oldu. Şöyle old mace'lerimiz var. İşte pot çıktı şimdi. İşte 724 tane elma oldu. Böyle bir sürü itemımız var. Pazar 35 levelde kuracağız. Onu bir ufak şaşırdım ben. Aktarayım yan hesaba. Pazarımızı kuralım. Artık satış olursa tekrar kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet dostlar, pazar işlerini hallettik geldik. Şöyle envanterimize bakalım. 1M 45K para olmuş üstümüzde. Maul artı 7'mizde Old Wizard Staff'ımızı satamamışız. Şöyle solda satılan itemları görebilirsiniz. Güzel, bayağı bir verimli pazar oldu ama mesela artı 7 Maul var satılan itemların içerisinde. Önceki farmladığımız yerlerden halen daha satılmayan artı 7 Maul'lar olduğu için önceliği onlara verdim. Onların karını ekledim onu yani. Şu an elimizde bunun haricinde 3 tane daha Maul var. Onlar da satıldıktan sonra Bultre'nin farmına ekleyeceğiz satılan Maul'u. Her neyse, tüm elmalarımız satılmış. 114 tane falan bu bölüm düşürmüştük. Ondan önce işte Gavolt'tan bir 400 bir küsür tane falan vardı. Bayağı iyi oldu. Iron barlarımızı satabilmişiz. Yani kısacası şöyle solda görüyorsunuz zaten. Ne var ne yok temizlemişiz gibi bir şey oldu. Depoda halen daha satılacak eşyalarımız var. Üstümüze aldık mı? Yok. Depodalar. Satılacak birkaç itemımız var. Şimdi bir masraf kısmına geçelim. Şimdi 1,5 saat geniye kullanmışız. 1M 200K onu demiştik. 30 tane de DC flash bastık. 15K'da onu dersek toplam masrafımız 1M 215K oldu. Geliri zaten şu an için görüyorsunuz 1M 45K. Masrafımızı çıktığımız zaman 169K bir zararımız var şu an için slottan. Tabi bunlar satıldığı zaman o zarar kâra dönüşecek. O yandan sıkıntımız yok. Hemen şöyle güncel farm tablomuzu bir inceleyelim. Son satılan itemlardan sonra geçen bölüm mesela Giant Gavolt eksi 170K civarlarındaydı. Bayağı bir itemımız satıldı ve 497K şu an bir kâra getirdi bizi zararı kapatınca. Onun dışında güncellenen başka ne var? Bulkan'da var. Yanlış değilsem aynen Bulkan ile Gavolt'ta zaten satılan itemlarda bayağı bir güncelleme oldu. Son fiyatlar bu şekilde. Zaten Bandicoot bitmiştik dedik. Ondan ilgili daha herhangi bir itemimiz yok. Yanlış değilsem Kekon da bitti. Onunla da yok. Worm'dan sadece bir ezik kalkanımız kaldı ve Gavolt, Bulture, Vulkan şeklinde kalan itemları satmaya devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Mage serimizde de bahsettim bundan. İlerleyen bölümlerde göreceksiniz ama bir tane Iron Bow aldım. Scorpion Bow'umuzu yaktım. Bunu alınca. Yani daha sağlam vuralım diye ama bir level daha almamız lazım. Onu hesap edememişim ben. Dex'imiz yetmedi. Öyle depoya falan baktım ama istesem şuradan gidip NPC'den alırım ama almayacağım. Elimizdeki imkanlarla devam edeceğim. Bir dahaki bölüm zaten Giant Vulcan'ı farmlayacağız. Şöyle bir tane şey takıp knife takıp level alana kadar bu şekilde idare edeceğim. Kesmeye çalışacağım. Zaten asasız. Asas skillimiz de gerçi bir tane var ama olsun, ben bir şekilde çevireceğim o işi. Şunları da ben depoya kaldırırım. Dediğim gibi bu şekilde pazar kurup hatta hiç bölmeden depomuzu da bir inceleyelim. Net kafamız rahat olsun. Tabloyu gördük. Elimizde ne item kaldı onu bir hep beraber görelim. Şöyle hızlıdan geçelim kaydı bölmeden. Ondan sonra zaten bölümü bitirdikten sonra direkt Giant Vulkan slotuna geçeceğim ben. Tekrar sıfırdan orayı 1000x şeklinde döneceğim. Şöyle depomuza girdiğimiz zaman şu parayı da oraya koyalım. 834. Totalde tüm farmladığımız yerlerden masrafı da içinde 6M 776K bir para kasmışız. Şöyle de itemlarımız burada. Şu 3 mouse satıldıktan sonra Bulture'nin mauluna geçecek sıra. Şu da Worm'dan düşen iki tane Old Mace'imiz var. Yanlış hatırlamıyorsam Gavolt'lardan düşürmüştük. Şöyle bir tane de Old Wizard staff'ımız var. Şu şekilde hatta sıralayalım onları. Güzel. Onun dışında bunlar kafanızı karıştırmasın. Bunları mage ile düşürmüştüm ben. Hiçbir türlü zaten satmaya da şu an için uğraşmıyorum onları. Ben bu şekilde devam edeyim. Bir sonraki bölümde tekrar kaldığımız yerden devam ederiz dostlar. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için de abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok mutlu olurum. Bir sonraki durağımız şimdi Kekon Kaptan'la Kekon Warrior'ı atladık. Boş bulabilirsem orayı farmlayacağız. Bulamazsam Giant Vulkanlardan devam edeceğim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.